Bir tane dinlenme yeri daha vardı. Biz orayı direkt geçtik şurası.
Bakın arkadaşlar, şu oradan geldik. Oradan geldik aşağıya. Çok zor.
Yani bakın tekrar söylüyorum, bu üçüncü kez söyleyişim. Hiç gelmeyin. Hiç. Bir de arkadaşlar hani gelmedim dediğime bakmayın. Biraz tırmanırsınız. Ondan sonra işte dersiniz ki yok ben tırmanamam falan dersiniz. Ne bileyim. Yani ben tırmanamıyorum falan dersiniz. Biz de zorla çıktık.
Hadi çabuk çabuk.
Hiç şey yapmayın yani. Bizim hiç gittiğimize bakmayın. Buraya bir tane bile gelen yok. Yani dünya rekoru 3. Buraya 2 kişi gelmişti. Biz de ilk geleniz.
Tamam arkadaşlar. Şimdi mola veriyoruz. En son arabada veda, evet, veda videosu yapar.
En son arabada, evet.
Kapatırız. Şimdi mola veriyoruz.